Herkese merhabalar dostlar. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalarda, son depremlerde Yalova'da deprem meydana geldiği belirtildi. Maalesef Yalova'da 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Yalova'da 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edilirken merkez üssünün Çınarcık olduğu da dile getirilmiş durumda AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. Deprem yerin 18 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirilirken AFAD tarafından herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da dile getirilmiş durumda Yalova'da gerçekleşen 4.1 şiddetinde depremle alakalı. Buradan Yalova'ya, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yalova'da meydana gelen 4.1 şiddetinde meydana gelen depremle alakalı. Maalesef bilindiği üzere ülkemizde bu tip depremler sıklıkla olmaya devam etmekte. Konuyla alakalı da deprem uzmanları bölge bölge, il il neredeyse herkesi deprem konusunda altı üzerinde olabilecek depremlerle alakalı uyarılarına devam ediyor. Özellikle Naci Görür'ün öyle bir açıklaması var ki 3 bölgede diyor, özellikle Ege kıyılarında, Akdeniz kıyılarında ve Marmara'da iç kesimlerde özellikle bazı yerlerin isimlerini veriyor ki Küçükçekmece, Çatalca gibi bölgelerde diyor faylar var. Maalesef buralarda altı üzerinde. İzmir tarafında, Manisa tarafında altı üzerinde, Ege'de, Antalya tarafında maalesef altı üzerinde depremler bekleniyor diyerekten.